Merhaba arkadaşlar, ben Gölge Maske ve bugünkü videomuzda Blood Striker oynuyoruz. Yani Brawl Stars <laughs> yok yok B S oynuyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi çok güzel bir oyundur Blood Striker. Desenler, kıyafetler, her şey güzel. on numara bir oyun. Şimdi bu oyunda biliyorsunuz. Aynı zamanda da e, karakterler var. Karakterlerin kendine ait özellikleri var. Her karakterin. Hmm, silahlarınızı kendiniz yükseltiyorsunuz. Şöyle göstereyim şuradan. Silahlarınızı böyle seviyeleri var. Silahlarınızı ekleme yapabiliyorsunuz. Böyle her şeyi dahil ekleme yapabiliyorsunuz. Desen yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi maçımıza, evet, oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Yine uçaktan atlıyoruz. P U B G Mobile gibi anasını satayım her şey zaten. Evet, şöyle haritamız böyle belli. Kimseyi takip etmeyelim. Herkes atladı zaten. Şuraya atlayalım. Şöyle atladık. Hadi artık. Dediğim gibi her karakterin kendine ait özelliği var. Kimi can basıyor, kimi kalkan açıyor, ee, kimi hızlı koşuyor. Hepsinin kendine ait has özellikleri var. Ne ara bayıldınız be? Hadi canım ya. dört yüz kilometre ötede bayılmışsın. Şurada bir adam gördüm ben demin. Neredeydi lan o adam? Paraşütle biri indi, gördünüz zaten siz de arkadaşlar. Her neyse, sonra gideriz. Sonra gideriz çatışmaya. Burada adam oluyordu genelde, çok adam oluyordu hatta. Çatışma olmuyor şimdi, bu ne ya? Etrafta kimse yok neredeyse ana. Aha. Birileri var orada.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim. Hani la halletmişsiniz zaten. Aha. Gel gel. Aşağı atladı lan. Seni ben bir bayayım. Ver A K'yi. Bir. Biri atladı demin de. Şimdi öldü zaten, ben baydım saydı. Baymıştım herhalde, aşağı düşünce bayıldı. Onlar buraya iner ha. Hadi bakalım. Biraz uzaklara gidelim bizimkilerden. Ölme garantimiz olsun. <laughs> Şuradan A K çekeyim bari. Mesela bunu alacağım. Aldım. Gördüğünüz gibi. Silahların desenleri çok güzel ama. Harbi onu söyleyeyim. Çıkartmakla zor uğraşıyorsunuz da. Güzel silahlar. Niye kimse yok lan? Aha, aha, aha. Oyun dondu. Nerede lan? Demin adam gördüm. Kayboldu. Aha iniyor. Ben indireyim. İndirdim. Arkacı. İndirdim. Bir daha var. Bu silah çok sekiyormuş lan. Bu silah çok sekiyormuş harbi lan. Hani lan? Nereye gitti o herif? Niye sıkıyorsun lan ortalık yere? Demin bir eleman vardı. Eleman kayboldu. Demin bir takım bitirdik herhalde. <laughs> Parlama geldi ya. Hmm, Hadi bakalım. Böyle şeyler de var. Bunlara tutunuyorsunuz. Pıt yukarı çıkartıyor sizi. Şey gibi ya, yüksel, yüksek yerden atlıyorsunuz gibi ya ya. Aa, bak. Oy şansa bak baba.
Lan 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 lan. Allah kahretmesin ya. İki kişinin önüne düşeceğimi tahmin etmedim ya. İki kişinin önüne düştüm. Bu arada onu söyleyeyim. İkisini de kalkanlı kırmışım. Birini öldürseydim bari ya. Bu arada oyunda öyle basit ölmüyorsunuz. Sürekli doğabiliyorsunuz. Takımınız bitmedikçe. Belli bir süre bekliyorsunuz. Ondan sonra tekrardan doğuyorsunuz. Bu adam çok yardım istediğine göre kesin burada adam var da ben inmeyeceğim oraya. Şuraya ineceğim. Burada burada iyi loot var. Ama silah yok. Şansa bak. Hızlı koşmayı aktif edelim. Biri var aşağıda. Aşağıda mı burada? Bari şunları alak. Aha. İki kişi mi ne var burada herhalde? Ha gördüm. İndirebilir miyim lan acaba? Ay lanet olsun. İndirdim. Gel buraya, şarjörüm yok. Hayır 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 ölmeyeceğim, hayır. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Aman okudum. Aman okudum. Nasıl duruyor yarram. Kanka beni alsana kanka, beni al, beni al, beni al. Adam geliyor, beni al. Lanet olası, hiç silahım da yok ki.
Hayır ya. O kadar kaçtıktan sonra ölmek rezil bir puan ya. Ya beni al diyorum, beni al diyorum, ne yapıyor ya? Hadi. Hadi oyun kasma biraz. Aha. Hayır yine mi ya, yine mi ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Ya bizim kadro salak ya. Salak vallahi kadro salak ya. Salaklarla oynuyorum ya. Ya ne yapıyorsun sen burada? Niye buradasın ya? Niye buradasın mesela? Durduk yere ateş ediyor bir de ya. Niye buradasın ya? Allah Allah. En azından belli bir şey yapabilirsek kurtarırım gibi çıldırmadan. Allah Allah. Manyakacaklar vallahi ya. Salağın biri sabahtan beri ölüyor ya. Sabahtan beri ölüyor ya. Sabahtan beri sen ne yapıyorsun mesela? Niye ölüyorsun? Heh. Heh. Ne oldu? Takım kaldık. Bizim takım çöp zaten, ona eminim. Bana mı sıkıyorsun? Neredesin? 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 Ben körüm herhalde, görmüyorum adam. Bu arada ben ölürsem salaklığımdan öleceğim gibi. Baydım. Lan adam dibime girmiş, dibime girmiş, bıçaklıyor ya. Amına kodum. Ay. Kafayı yemek üzereyim. Bunlar bot vallahi, bot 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 botsunuz oğlum. Hepiniz botsunuz oğlum. Hepiniz botsunuz. Allah Allah. Bana yakın olan dört kill almış zaten ya. E diğerleri bir kill lan. Siz oynamayın lan. Bırakın şu oyunu ya. Oynamayın ya. Tövbe tövbe. Ben kafayı yiyeceğim bu oyuna <laughs> devam edersem şu an. <laughs> Saçma sapan.
Lan yanlış tuşa bastım. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Oyuna girenlere bu skin'i beleş veriyorlar. Skin bedava. Evet. Bedava. Aynen. Aynen bedava. Vallahi bedava. Ya inanmıyorsanız oyunu indirin. Bakın. Bedava veriyor. Hangisi? Gösterdim zaten. O silahın skinini bedava. Ben nereye giriyorum ya? Kasaya gireceğim değil mi? Silah, silah, silah. Bulup geliyorum hemen. Evet, silah bu. Bedavaya veriyor, haberiniz olsun. Yükseltmeleri böyle. Belli. Bu oyun beni ikinci kez sinir etmiyor değil. <laughs> Görüyorsunuz, anlatmaya <laughs> gerek yok. Şu bıçağı vermedi. Bütün her şeyi çıkarttım ya ben. Güzel olan bütün her şeyi ben çıkarttım buradan. Haberiniz olsun bakın. Her şey dahil. Bu bıçağı vermesi için çok uğraştım ama vermedi. Gıcık herif. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.